İşte konuya bir soruyla başlayalım. Yani bireysel başvuru ya da
Çok pardon, kaydı başlattım ben.
evet, anladım. Sorun yok değil mi şu anda?
Yok hocam, devam edebilirsiniz.
Bireysel başvuru ya da anayasa şikayeti işlevi nedir? Yani soruya şöyle de girebiliriz. Bu sistemlerde yapılan insan hakları yargısına neden ihtiyaç duyulmuştur? Gerçekten baktığımızda hem uygulamaya hem kanunlara ülkemizde hem adli yargı var, idari yargı var. Adli yargı içinde ceza yargılaması var, hukuk yargısı var. Bundan ayrı olarak mesela Ombudsmanlık Kurumu var. Hatta daha ötesinde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu var. Bunların yanında bireysel başvuruya niye, niye ihtiyaç duyulmuş? Ya da bireysel başvuru sistemi neden kabul edilmiş? Zaten idare, yönetim ve yargısal kuruluşlar, yargısal kuruluşların içinde idare mahkemeleri, hukuk mahkemeleri, ceza mahkemeleri, insan haklarına uygun yönetmek, idare etmek, davranmak ve insan haklarına uygun karar vermek görevli değiller mi? Elbette. Dolayısıyla bu konuda öncelikli görev, yani insan haklarına uygun yönetmek, insan haklarına uygun yargılama yapmak, insan haklarına uygun karar vermek, bu nedenle idare ve yargısal kuruluşların görevi. Yani birinci görev onların. İnsan hakları yargısı bu nedenle tali ve ikinci bir, ikinci bir e, nitelik taşır. Şimdi bunu söylerken zaten başvuru da kabul, e, kabul edilebilir kriterleri e, diyoruz. Yani bir başvurunun kabul edilebilmesi için, kabul edilebilmesi için Anayasa Mahkemesi hangi kriterleri taşıyor? Bunlara biz dava şartları da diyebiliriz. İşte bu anlattıklarımızdan örneğin buradan e, ikinci bir nitelik olduğunu belirtirken aslında eğer hukuk ve idari yargıda e, ya da idari e, işlem ve eylemlerde idari ve yargısal bir başvuru yolu varsa bu yollar tüketilmeden bir başvuru doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne getirileceğini söyleyebiliriz. E, dolayısıyla bu insan hakları yargılamasının ikincil niteliğinin bir sonucu. Yani hiçbir şeyi insan hakları yargısı ilk elden inceleyim, incelemez, incelemez. Bizi, bireysel başvurunun temel amaç, temel hak ve özgürlüklerin, insan haklarının bu arada ulusal veya uluslararası düzeyde korunmasını sağlamak. Nasıl yapıyor bunu? Yargısal organlar vasıtasıyla. Çünkü yargısal olmasının e, temelinde ne yatmaktadır? Verilecek kararın e, uygulanması zorunlu bir kararı gerektirmektedir. Eğer insan hakları yargılaması yapan kurumlar ve organlar yargısal bir karar e, vermedikleri takdirde bu uyulması zorunlu bir karar olmayacaktır. Dolayısıyla etkili de olmayacaktır.
İşte başvuru bunu kim yapıyor? Ulusal ve bölgesel düzlem, aman ulusal, uluslararası ve bölgesel düzlemde A İ H M e, yaparken iç hukukumuzda bunu şu anda Anayasa Mahkemesi e, yapmaktadır. Şimdi temel hak ve özgürlükler e, hem birey hem de toplum hayatı için vazgeçilmez e, bir öneme sahip. E, bu haklar e, müstakil ve yargısal olarak korunmaya ihtiyaç e, ihtiyacı bulunmaktadır. Çünkü bu haklara müdahale edildiği, edildiğinde e, insanlar temel haklarından yoksun bırakılmaktadır. Dolayısıyla bunların bir yargısal e, organ ya da kurum tarafından ne yapılması lazım? Korunması lazım. İşte zira derece mahkemeleri sadece e, kanuna uygunluk denetimi yapmaktadırlar. Yani insan haklarına uygun yargılama yapmasını biz elbette sadece Anayasa Mahkemesi'nin görevi olmadığını, bunun derece mahkemelerinin de görevi olduğunu söylüyoruz. Fakat derece mahkemelerin asıl görevi elbette ki insan haklarına da uygun yargılama yapmak ama temel görevi onların kanuna uygun karar vermek. Buna kanun, kanuna uygun e, denetim diyoruz. Yani temyiz denetim nedir? Hukuki denetim. İstinaf hem derece mahkemesi sıfatını taşıyor hem de bir denetim organı, kanun yolu. Bunlar kanuni denetimi yap, yapmaktadırlar. İşte anayasa mahkemeleri e, e, bireysel başvuru kabul edilmeden önce ne yapıyor? Nasıl bir görev vardı? Kanunların anayasaya uygunluğu denetimi. Buna biz soyut norm denetimi diyoruz. Bunu anayasa yargısı yoluyla yapılıyordu. Kanunların anayasaya uygunluğunu e, denetle, e, denetimini yaparak bunu gerçekleştiriyordu. Burada birinci amaç e, işte insan haklarını korumak değildir. Yani elbette ki norm denetim, denetiminde de Anayasa Mahkemesi insan hakları yönünden inceleme yapar ama birinci amaç burada e, kanunun anayasaya uygun olup olmadığını denetlemek. Bu denetim sırasında dolaylı olarak temel hak ve özgürlükleri de e, korunduğunu e, verdiği Anayasa Mahkemesi'nin kararlarından görebiliyoruz. Dolayısıyla tekrar vurgu yapmak gerekirse Anayasa Mahkemesi'nin soyut norm, yani kanunların anayasaya uygunluğu denetimindeki birinci amaç e, kanunların anayasaya uygunluğunun denetlenmesidir. Dolaylı olarak temel hak ve özgürlükler bu şekilde korunmaktadır. İşte anayasa yargısındaki temel hak ve özgürlüklerin etkin bir şekilde korunması konusundaki bu eksikliğin giderimi e, bir yöntem olarak bireysel başvuru sistemi ülkelerde kabul edilmiş. Dolayısıyla bizim e, sistemimizde de, biz, bizim ülkemizde de anayasada bu şekilde bireysel başvuru e, yerini almıştır.
Çünkü anayasalarda bildiğimiz gibi devletin temel kuruluşlarının yanında bireylerin temel hak ve özgürlükleri de, özgürlüklerine de yer verilmiş, düzenlenmiş. Mesela nedir? on dokuzuncu maddede kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı, otuz altıncı maddede adil yargılanma hakkı, yirmi ve yirmi bir, yirmi ikinci maddelerde özel hayata, aile hayatına ve haberleşme hürriyetine saygı hakkı. on yedinci maddesinde örneğin ne var? Yaşam hakkı, işkence görmeme, kötü muamele yasağı. İşte otuz beşinci maddede mülkiyet hakkı vesaire böyle. yirmi, yirmi altıncı maddede ifade özgürlüğü, ee, devam eden maddelerde din ve vicdan hürriyeti, toplantı hakkı düzenlenmiş. Bu hakların korunması da anayasal bir denetimi zorunlu kılmaktadır. Yani devlet organlarının yanında temel hak ve özgürlükleri de anayasalarda düzenlenmiş olduğu için bu haklara bir müdahale olduğunda, bu haklara e, denetim, haklara bir müdahale olduğunda bunun denetiminin bir yargısal e, kuruluş olan anayasa yargısı yoluyla da ne yapmış? Zamanla zorunlu kılın, zorunlu hale gelmiş. Anayasada düzenlenmiş olan temel hak ve özgürlüklerin e, yorumu doğal olarak Anayasa Mahkemesi'nin görevidir. Şöyle diyebiliriz, yani bu bireysel başvuru sisteminin niçin Anayasa Mahkemesi yapması gerekir? Örneğin niye Yargıtay? Yargıtay da yapabilir. Ya da Danıştay yapabilir mi? İşte Sayıştay, İnsan Hakları ve Eşit Kurumu. E, bu sorular sorulabilir. Niçin Anayasa e, Mahkemesi yap, e, yapmak zorunda? Yani e, Anayasa Mahkemesi'ne bu görev verilmiş. Çünkü e, temel hak ve özgürlükler nerede düzenlenmiş? Anayasada. Doğal olarak Anayasa Mahkemesi bu anayasaya uygun yorum yapacağı için, anayasadaki hakları yorumlayacağı için bu, bu görevin ancak Anayasa Mahkemesi tarafından yapılacağı sonucu çıkarılabilir. Anayasaya uygunluk denetimi anayasa yargısı yoluyla bu mahkemeler zaten daha önceden de yapmış. Buna ek olarak e, bunun yanında bireysel başvuru yoluyla da anayasaya uygunluk denetimi e, kabul edilmiştir. Bireysel başvuru yoluyla bu kez anayasa düzeni değil, anayasal düzen değil, bizzat anayasada düzenlenmiş olan temel hak ve özgürlüklerin e, korunması amaçlanmış. Onların yorumlanması sağlanmış. E, bu, bu, bunu harekete geçirecek olan ise bireylerdir. Yani örneğin kanunların anayasaya uygunluk denetimini biz birey olarak ileri süremeyiz. Yani bireyler yasama organı çıkardığı bir e, kanunu, efendim bu kanun benim anayasal düzenlenmiş olan şu hakkımı ihlal ediyor diyerek ya da bu kanun yeterli sayıda çoğunluğu sağlamadı. İşte anayasadaki iç tüzükte öngörülen kurallara hareket uygun olarak e, çıkarılmadı. Ben bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyorum diyemez. Çünkü soyut norm denetimi e, anayasada kimlerin Anayasa Mahkemesi'ne getireceği açıkça ne yapılmış, belirtilmiş. Ama bireysel başvuruda böyle bir şey yok. Bireysel başvuruda e, temel anayasadaki düzenlenmiş olan temel hak ve özgürlüklerin korunması için e, korunmasını sağlamaya yönelik e, hareket bireylerden gelmektedir. Dolayısıyla bireyler e, bunu e, harekete geçirmektedir. Çünkü e, temel hak ve özgürlüklerinden doğrudan etkilenen, bu hakkın kullanımı nedeniyle bir müdahaleye maruz kalındığında bundan doğrudan etkilenen bireyler olduğu için dolayısıyla bireysel başvuruda bulunmak için de e, birey olmak gerekmektedir. Ve doğrudan bu birey, bireylere tanınmış bir e, haktır. Böylece aslında bireysel başvurunun temel işlevlerinden birisi neymiş? Temel hak ve özgürlükleri anayasa yargısı yoluyla korumak ve geliştirmek. Şimdi temel hak ve özgürlüklerin kişiler tarafından dolaysız kullanımı sağlanma yoluna girmiş bireysel başvuru sistemiyle. Vatandaş doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne ne yapabiliyor? Başvuru hakkına sahiptir. Bu da vatandaşlarda anayasal hak sahibi olma ve demokrasi bilincini geliştirmek, geliştirmiştir. Toplumsal bilinç ve farkındalık artmış. Nitekim kişiler artık derece mahkemelerindeki yargılamalarda ya da idari e, uygulamalarda e, şunu diyebilmektedir. Bu, bu meseleyi Anayasa Mahkemesi'ne kadar götüreceğim. Değil mi? Bunu duyuyoruz. Bu da aslında e, anayasada düzenlenmiş haklardan vatandaşların artık haberdar olduğunu biz görüyoruz. Bu haklara müdahale edildiğinde bunun bireysel başvuru yoluyla e, korunduğunu e, vatandaş bireysel başvuru sistemiyle ne yapmış oluyor? E, öğrenmiş oluyor. Sahibi bu hakkı e, öğrenmiş oluyor. Dolayısıyla bireysel başvuru sistemiyle e, anayasada düzenlenmiş olan temel hak ve özgürlükler artık bir anayasada yazılı olmaktan öte çıkmış. Yani kağıt üzerine kalmaktan e, kalmamış. Bizzat ne yapılmış? E, e, vatandaşlar bunun e, kendi hayatlarında e, görmüşlerdir. Böylece hukuk ve adalete olan güven de e, bir nebze artmış olmaktadır bireysel başvuru sistemiyle.
Aslında bu e, bireysel başvuru sistemiyle e, şöyle bir gelişme daha da oldu. E, temel hak ve özgürlükler konusunda anayasaya uygun yorum yaygınlaşmış oldu. Örneğin derece mahkemeleri kanunların e, kanunlara göre bir karar verirken acaba bunun anayasal yorumu nedir e, sorusunu da kendilerine artık e, sormaktadırlar. Bu da e, anayasaya uygun yorum yönteminin e, gelişmesine, yaygınlaşmasına katkı sağlamıştır. Böylece bu da ancak Anayasa Mahkemesi'nin neyle? Gücü ve etkisiyle sayesinde bu konuda yargıda bütünlük de oluşturmaktadır. Yani e, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir ihlal kararının e, Yargıtay tarafından ya da Danıştay tarafından benimsenmesi halinde aslında yargıda doğal olarak aynı konuda bir bütünlük de bireysel başvuru sistemiyle sağlanmış olmaktadır. Dolayısıyla bireysel başvuru sistemiyle verdikleri kararların e, bireysel başvuru konusu olabileceğini düşünen, bilen organlar, kurumlar dolayısıyla bundan sonraki hareketlerini daha bilinçli olarak yapmak zorunda hissetmektedirler. Temel hak ve özgürlükler konusunda daha dikkatli ve hassas davranmak durumunda kalacaklardır. Bu, bu kısa e, başlangıç bilgisinden sonra bireysel başvurunun dayanakları nelerdir? Ona geçmek istiyorum. Bir defa e, bireysel başvuru on iki Eylül iki bin on tarihli yapılan e, referandum ve referandumla kabul edilen anayasa değişikliğiyle hukuk sistemimize ne yapmış? Girmiştir. beş bin sekiz yüz doksan iki sayılı kanun ve anayasanın yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzuncu maddelerin değişiklik yaparak değişiklik yapılarak, yapılarak otuz Mart iki bin on bir tarihinde e, kabul edilen e, geçici on sekizinci maddesiyle e, şey, e, iki bin on tarihinde kabul edilen kanunla ne yapmıştır? Anayasamıza girmiştir. Dolayısıyla anayasamızda yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzuncu maddeler ile geçici on sekizinci maddesi bireysel başvuruya ilişkin temel hükümlerdir. Birinci yasal dayanağımız bu. İkinci yasal dayanağımız altı bin iki yüz on altı sayılı kanunun, e, e, bu kanun Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri hakkında kanun, bireysel başvuru yolunun uygulanma esasları belirlenmiş. Özellikle kırk beşinci ile seksen, seksen, sekseninci maddeler arasında bireysel başvuruya ilişkin hükümler düzenlenmiştir. İkinci e, temel dayanağımız ise budur. Son olarak bu konudaki e, üçüncü düzenleme ise Anayasa Mahkemesi iç tüzüğüdür. Burada da e, e, mesela örneğin bir başvuru nasıl kabul edilir? Hangi haller kabul edilebilir kriterleridir? Başvuru ne zaman yapılır? Süresi nedir? Koşullar nelerdir? Bunlar e, daha ayrıntılı bir şekilde nerede düzenlenmiş? İç tüzükte. Bu da on iki yedi iki bin on iki tarihli yirmi sekiz bin üç yüz elli bir sayılı resmi gazetede yayınlanan Anayasa Mahkemesi İç Tüzüğü'de bireysel başvurunun e, işleyişi konusunda oldukça ayrıntılı e, hükümler bulunmaktadır. E, bunun özellikle elli sekiz ila e, seksen dördüncü maddeler arası bizi ilgilendirmektedir. Yani siz e, bir bireysel başvuru hazırlayacaksanız, bireysel başvuruya başvuracaksanız e, anayasanın o ilgili hükümlerini, e, altı bin iki yüz on altı sayılı kanunun ilgili hükümlerini ve iç tüzüğün bu hükümlerine bakmanız gerekmektedir. Bunlar bir başvurunun Anayasa Mahkemesi'nde nasıl yapılacağını, hangi yerlerde bireysel başvuru yapılabileceğini bize açıkça göstermektedir.
Hocam çok özür diliyorum.
Buyurun.
Ee, bir dakikadan az zaman kaldı bu oturum için. Biz öncesinde başladığımız için biraz erken bitti. Dilerseniz ben linki direkt ileteyim. Buna mola vermeden devam edelim. Bir sonrakine mola verelim.
Buna mola vermeden devam edelim.
Tamam, hemen iletiyoruz o zaman. Teşekkür ederiz.